Çocuklar nereye? Otur bakayım. Cihangir Hoca onlarla çalışacakmış. Bizi yedek takım yaptı. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Siz de çalışacaksınız. Ama başka bir hocayla. Yoksa... Refika Hanım'la konuştum. Ücret vermemek kaydıyla yedek takımın hocasının Salih Hoca olmasını kabul ettim. İşte bu hoca! Hocam ne oluyor ya? Hocam bu ses nedir? Burada çalışmaya çalışıyoruz. Lütfen yani. Hocam kusura bakmayın. Böldük çalışmanızı. Ama sizi tanıştırmak istediğim biri var. Yedek takımın hocası... ...İskender'in babası Salih Bey. Demek sen de yanı başıma geldin Salih Efendi. Benim bu zamanda olup bu sıkıntıları çekmemde İskender kadar senin de payın var. İyi yaptın gel bakalım. Sana da haddini bildireceğim. Rezil kepaze edeceğim seni. Öyle mi? Çok memnun oldum. Yedek takıma. Güzel. Ne iyi yaptınız. Ee, ama benim şartım var. Yani... <laughs> yani şart derken bir istek. Ee, şöyle bir teklifim olacak. Acaba diyorum ki kapışsak mı? Çocuklar ne kadar yorcaları olduğunu görsünler diye. Olur seve seve. Değil mi? O zaman buyurun. Çocuklar hadi siz de yerlerinize. Size güveniyorum hocam. Çok lazımdı güvenmesek. Hadi evet, çocuklar. İzleyin öğrenin. rezil edeceğim seni Salih. İnsan içine çıkamayacaksın. Çağangir hocam. Ee, rüzgar var. Ondan oldu. Hocam burası kapalı mekan. Kapalı mapalı. Camları açmışlar. Kapatın şu camları. Ok atıyoruz. Rüzgar çıkıyor. Bu anı ölümsüzleştirmemiz lazım. Artık Salih Hoca geldiğine göre okulda rahatız. Telefonları çıkarın. Derhal. Ama hocam neden? Ne oldu Refika Hanım. Büyük bir suç işlediler Salih Bey. Onlar ne olduğunu çok iyi biliyor. Suçu ne yaptık biz? Telefonu hacklediler. İskender'e bir şans vermiştim. Bir seferlik affettim. O şansı size de vereceğim. Bu seferlik yaptığınızın suç olduğunu farkında olmadığınızı varsayacağım. Hah, bu yüzden disipline çıkmanız gerekirken bunu yapmayacağım. Bir ay boyunca okulda akıllı telefon kullanmanızı yasaklayacağım. Ne? Evet ben çabuk çıkarın telefonları. Benim sizi disiplin kuruna çıkarmadığımı da şükredin. Minnet kuşlarım canlarım toplayın bakayım telefonları. Tabii babaanneciğim. Al bebeğim. <laughs> Bundum ya. <laughs> İlk kez bu okula başımıza gelen bir şeyi hak ettik.